Merhaba canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Hem de bugün sizinle yine yeniden sürpriz oyuncaklı yumurtalar açmaya geldim. Nasıl görünüyorlar? Şöyle. Hatırladınız mı? Jimmy the Panda'ların sürpriz oyuncaklı yumurtalarını açmak için geldim. Bir tane pembe, bir tane mavi sürpriz oyuncaklı yumurtalarımız var. Bugün sizinle ilk önce ben nedense bilmiyorum ama maviyi açmak istedim. Buradaki güzel çiçeklerimi görüyor musunuz? Bence çok güzeller. Evet arkadaşlar, çok da uzatmadan pembe yumurtamızı şöyle arkaya koyuyorum. Peki Jimmy the Panda'nın mavi açmak için hazır mısınız? Ben hazırım. Ay bu arada arkadaşlar hiç demiyorsunuz. Unutmuşum sizi sormayı. Ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir ve videolarımı merakla bekliyorsunuzdur. Artık takipçi sayılarım artmaya başladı ve izlenmelerim arttı. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi yumurtamızı açalım. Şöyle çok tatlı pandaları çok severim. Panda, bakın burada da minicik bir panda var. Şu şekilde oradan açalım. Büyük ihtimal oradan diye düşünüyorum. Evet. Bu sürpriz oyuncaklı yumurtaların bir tarafında bilmeyenler için söyleyeyim çikolata, bir tarafında ise oyuncak var. Birazcık sert. Sanki burası çikolatalı kısmı arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Ay çok tatlı. Topçuklu. Şöyle beyaz çikolatası ve sütlü çikolatası var. Hemen bir tadım testi yapalım. Sizler için. Şöyle kaşığımız var minik. Çok tatlı. Şöyle ikisinden de gelecek şekilde şöyle alalım. Ve sizin için tadıyorum arkadaşlar. Topçuklar çıtır çıtırmış. Her zaman yememek şartıyla birazcık çikolatanından tadabilirsiniz. Şimdi ise oyuncaklı kısmı. Bakın yavaşladım. Evet, bakalım ne çıkacak. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakın ne çıktı. Diğer, hatırlıyor musunuz? Toybox Max'lerin yumurtasından kaplumbağamız çıkmıştı. Bakın onun kırmızılısı. Çok güzel değil mi? Peki Toybox Max'ten çıkan kaplumbağayı hatırlayanlar var mı? Hemen o da gelsin. Geliyor, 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 geliyor ve o da buydu. Çok tatlı iki tane kaplumbağamız oldu. Arkada durabilirler. Ben bu kaplumbağaları çok sevdiğimi söylemiştim. Ve yeni kaplumbağa çıktı. Çok güzel. Şöyle Jimmy the Panda'nın Pembe renkli yumurtasına geçtik. Yine çok tatlı şöyle süslü bir pandamız var. Görebiliyorsunuz değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Yine tekrar şuradaki minik pandadan ikiye ayırıyoruz. Şöyle biraz kuvvet gerektiren. Eğer sizler açamıyorsanız tek başınıza biraz zor. Ailelerinizden yardım isteyebilirsiniz. Çikolatasını arkadaşlar açmıyorum. Çünkü diğerininkini tattım. Başka zaman başka bir gün tatmak isterim tekrardan. Aynı günde çok fazla yemeyelim abur cubur. Kaşığımızı da yana bırakıyorum. Şöyle. Tada! Şimdi oyuncak kısmı. En heyecanlandığım kısım. Arkadaşlar ne çıktı? <gasps> Arkadaşlar. Çok güzel. Ben bu seriye bayıldım. Ne yapacağız? Her zaman sürpriz yumurta açacağım sizler için galiba. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Şöyle hemen. Müthiş değil mi? Ay ben bayıldım arkadaşlar. Gerçekten. Ay durun durun durun. Poşette kuyruğunu unutmuşum. Demiyorsunuz kuyruğu nerede bu atın? Peki tek boynuzlu atlara kimler neler diyordu? Bakar mısınız? Hayran oldum ya. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben mi çok beğendim? Çok tatlı bir kaplumbağa ve çok güzel bir unicorn at. Gördünüz mü? Tek boynuzlu atımız bile oldu. Ben bu seriyi çok beğendim sizler için, kendim için, herkes için, bu yumurtaları açmak için her zaman heyecanlı olacağım ve çok hoşuma gidecek. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.